İyi günler. Bugün size e, kısır kedi ve köpek mamaları neden kullanmamız gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. E, şöyle ki biz kısırlaştırma sonrasında çocuklarımızda bulunan bazı hormonlar baskılanıyor. Bu hormonlar baskılandığından kaynaklı e, günde kullandığı enerjinin daha azını kullanmaya başlıyor. Hatta diyorsunuz işte çocuğum artık sürekli yatıyor. Çok fazla hareket etmiyor. Sebebi bu. Enerjisi aslında e, yarılanmış düzeye kadar düşebiliyor. Bu sebeple günlük kullandığı makro besin öğeleri artık makroluktan çıkıyor, mikro besin öğelerine dönmüş oluyor. Şimdi biz çocuğa e, günlük kullanması gereken besinin daha fazlasını verirsek bu besinler haliyle vücutta depolanacak. E, depolanma sonucu bazı renal, bazı üriner hastalıklar meydana gelmiş oluyor. Bu sebeple biz e, kısır kedi ve köpek mamalarında günlük kullanması gereken düzeyi ayarlanmış bir şekilde onlara mama veriyoruz. Bu sayede e, depolanmayı engellemiş oluyoruz ve hastalıkların bir noktada önüne geçmiş oluyoruz. Hani hastalıkları durduramayız ama bunlar için koruyucu önlemler alabiliriz. E, bu sebeple kısır kedi ve köpekleriniz varsa kısır kedi ve köpek mamalarını kullanmanızı öneriyoruz. İyi günler dilerim.